Cenab-ı Hak İsrailoğullarını da aktarırken hep sakın ha onlar gibi olmayasınız vurgusuyla aktarır. Bunlar nasıl bir millet? Cenab-ı Hakk'a kullukta gönülsüzler, putperestliğe yatkınlar, imgeler, simgeler bunların işleri. Yani bir dünya put edinmeye meraklılar, iftiracılar, dini bu anlamda kullanmaya çok yatkınlar. Hani dinini de bırakmazlar, o dini de bid'atlarla, hurafelerle, bizdekiyle benzetirsek yani orijinal din üzere Kur'an ve sünnet temelli olmazlar. Bir dünya ekle, ne bulurlarsa ekler, ekle, ekle, şekil ekle, sembol ekle, kıyafet ekle, biçim ekle. Zevk alır böyle, yeni yeni ibadetler ekle, üstüne koy koy. Bu İsrailoğullarının yolculuğu aslında. Bir de hele hele böyle seçilmişlik, ne bileyim, özel olmalar, kendilerini kurtulacak vesaire sanmalar hep bunların e, işleri. Çünkü Resulullah başka yolu yok, illaki peşlerinden gideceksiniz. Aynı onlar gibi olacaksınız. لَتَتْبَعُنَّ سَنَنَ مَنْ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ. Sizden öncekilerin yollarına düşecek. Adım adım, zira zira, karış karış, iz iz onları izleyeceksiniz. وَلَوْ دَخَلُوا حُجْرَ ضَبٍّ لَسَلَكْتُمُوهُ. Onlar bir keler yuvasına girseler, girmiş olsalar siz de gireceksiniz. Sahabe-i kiram şaşırıp kaldı. Dediler ki el Yahudu ve Nasara. Sizden öncekiler derken Yahudileri, Hristiyanları mı kastediyorsun? Allah'ın Resulü buyurdu ki femen, başka kim ola ki?